Eşan enesinin gözlük seçiyor. Sorry.
Resimlerden niye seçiyorum? Bir adamı orijinalden seçiyorum. Bu nasıl?
Bence güzel.
Versace. Güzel oldu değil mi?
Bence güzel oldu.
O zaman bunu alıyorum. Ürünümüzü verdik. Paketlemeye gittiler. Bir beğenemedin Eyşu. Bunu mu beğendin? Kedi kız gibi oldun ha. Müzikten telif gelmez inşallah. Gelirse de bilemiyorum yani. Müzikten inşallah telif gelmez diyorum.
Gelirse sen bana söyle, ben söylerim ya.
Gözlüğüm temizleniyor. <laughs> Temizlenecek, paketlenecek, alacağız ve gideceğiz. Kameralı gözlük mü?
Kamera mı? Şey mi o? Ne o?
Hadi canım.
Herhalde müzik.
Aa.
Ne müzik şey. Müzik müzik yes.
Müzikli mi? Eşo. Alak mı ondan bir tane? Dur dur ben bir deneyeyim onu. Çantaları yükledik. Evet. <laughs> Ağır oldu mu? Eşo, noodles'umuzu yiyelim.
Şimdilik diyor.
Noodles yiyoruz. Kuru kuru yeniyor bu. Suyla karışmıyor değil mi Eşo?
Yeah.
Acıktım beklerken.
Taşımak için çanta vereyim mi? Yok canım.
Küçücük midem. Evet, ödeme yapılıyor. Kutumuzu da alalım Eşo. Aha. Thank you.
Şey hayırlı olsun.
Evet, aldık ve teşekkür ederim. Gidiyoruz. Kutusu güzel mi ona bakacağım. Yok, hangi kutuya koydular onu görmedim de ona bakacağım. Ha, siyah normal kutuya koymuşlar.
Ana.
Bağırma. Ağlama kızım. <laughs> Evet. Neredeydik biz? Hangi shop'tayız şu an? Dur, karıştırdım.
Ee, işte oradayız ya. <laughs>
Nerede?
Şeyde City City'de evdeyiz.
Eyşan Hanım. Eyşan Hanım.
Yukarı çıkalım.
Olcan'la Oğuzhan şu an bir toplantıdalar. Onlar toplantıdayken biz de dedik biraz
Öbür dünya toplantısı desem şimdi hangi dünya diye sorarlar mı acaba?
N F T.
N F T, Metaverse.
N F T. Metaverse toplantısındalar. Biz de böyle bir shop'a geldik. Böyle bir dolaşalım dedik. Sadece dolaşacaktık ama taşıyabiliyor musun?
Bilmiyorum.
<laughs>
Geçen bir arkadaşla konuş, bir yerde konuşuyorduk işte hani öbür dünyadan bunlar arsa alıyorlar işte falan filan hani şey yapıyorduk böyle konuşuyorduk. Abinin aklına takılmış, ertesi gün bize sordu. Ya dedi siz dedi bu cennetten dedi arsa alıyorsunuz ya. Ne dedim abi, ne ne ne? Dedi cennet yok abi dedim, ne cenneti manyak mısın?
Biz N F T. <laughs> Ay.
Hani sanal dünya diye dedim bahsediyorlar, öbür taraf diye söylemelerinin sebebi o.
Ha.
Ondan sonra ha dedi ben de cennetten arsa alıyorum zannettim.
Ay öyle kolay olsa keşke cennetten arsa almak. Hey yavrum hey. O kadar kolay mı? Adidas'tayız. Hala taşıyoruz. Eyşo, beğendiğin ayakkabı yok mu kızım? Hadi. Ben her zamanki gibi kendime bir tayt aldım. Eyşan'ı bekliyorum. Eyşan'a bir tane spor ayakkabı alalım dedim. Beğenmedi. Nereden alalım? Hı?
Çuu. Şehirde en sevdiğim yer. En sakin olan kısım. Eşo.
En sevdiği kızı.
En sevdiğim kısım.
<laughs> En sevdiği karısı. <laughs> Sanki başka vermiş. En sevdiği kızı, en sevdiği karısı.
Şehrin kalabalığı, hiçbir şey yok burada. Sessiz, sakin.
Çünkü yağmur yağıyor. Normalde kalabalık olmuyor mu? Oluyor biraz.
Kalabalık oluyor. Şu koltuklar, bunları sanıyorum tren raylarının tahtalarından mı yapıyorlar veya eski tahtalardan mı yapıyorlar? Şehrin en yüksek binası. Yine güzel yani. Sessiz, sakin.
Bisikletler vardı şurada değil mi?
Ne yavrum?
Eski bisikletler vardı.
Evet. Herhalde kapalı diye. Fazla. Teyze, ne haber?
İyi.
Teyze. Ne? Ben mi taşıyacağım onları?
Çantalar alıp gidiyor.
Ben mi taşıyacağım onları?
Öylesine dolaşacak mı dedi ya?
Şaka şaka ben taşıyacağım eş.
Sen taşıyacaksın tabii. Taşımazsan hiç almam bile. Ne yapayım, oradan giderim. Kocaman bardakla içiyor değil mi?
İlk seferde bir litre içmiyor.
Ben şuraya geçecektim ya. Dımtıs dımtıs yapacaktım size şuradan.
Gel. Gel.
Dımtıs dımtıs D J olacaktım neyse.
Açardık bir Ankara'nın bağlarından açardık.
Ha, milli marşımızı açardık, Ankara'nın bağları. <laughs> Her yerde çalıyor ya. Kapatmayacağım. Eyşo. Gözlüğümü çok sallama istersen Eyşo. Eve kadar dayansın. İki gün takayım, sonra arabanın gözüne yan cebine koyarım. Sonra gelir yenisini alırız. <laughs> Evet, tekrar bir hava aldık. Birazdan gireceğiz alışveriş merkezine.
Açıldı mı? İyi ki sürtmedi. İyi ki sürtmedi arabam buralara buralara. Aa, aa, telefonum düşüyordu. Ya görüyor musun?
Hı hı.
<laughs> Olsun, yenisini alırız. Ha bakalım. Heh, onu da koyalım. Hadi gidelim. Oğluşlarımı alalım gidelim de. Oğluşlarımın bitmiştir toplantısı. N F T toplantısındalar. Bitmiştir. Evet. Alışveriş merkezinden çıkıyoruz. Yağmurda yapabileceğimiz tek şey burada alışveriş oluyor.
Üstü kapalı herhangi bir yere gitmek.
Değil mi?
Evet. Çok çok sevmiyoruz ama yapacak da başka bir şey yok.
Aynen.
Biraz hava sıcak olsa e, ormana kaçarız. Karavana gideriz, kampa gideriz. Ama çok çamur. Bir de çocukların bugün işi vardı.
Aynen öyle. Kampa gidince takmak için ben kendime şapka aldım. Eyşo. Eldiven aldım. Kaşkol aldım.
Yağmura bakın.
Başka rengi var mı diyor Eyşo. Pembeli membeli. Güzel bir şey ama. Kızım.
Rengini beğenmedi şimdi.
Rengini beğenmedi.
Gel dayıcım gel. Aslanım benim. Dayı sen de gel.
İki amcaya sordum geliyorum diyor ya. <laughs> Bana mı dedi amca diyor. Teyze sen de geç.
Ee, ben milleti nereye koyayım?
Yağmur yağıyor. Ha?
Ben milleti nereye koyayım?
Arabanın önünde değil mi?
Yok beğendim ben şimdiki.
Aa.
Atmamışımdır inşallah.
Atmamışsın. Cebindedir kesin de. Nerededir ama? <laughs> Bulamasaydın çıkamayacaktık.
Çıkardık. otuz altı dolar ödedik. Bir otuz altı daha fazla ödedik çıkardık. Bak güldü bana.
Allah'ım yarabbim ya.
Ben neden güldüydüm?
Onun için gülmüştür sana makina.
Yani.
Melbourne'un havası da hep böyle yağmur, yağmur, yağmur. Kışın sadece yağmur yağıyor. Kar yağsaydı iyiydi. Hı? Hoş biz insanoğlu kar yağarsa da bu sefer de kar niye yağıyor deriz ya.
Şikayet ederiz. Aynen aynen.
Şimdi aklıma da o geldi. <laughs> Hele biz kadınlar.
Ne diyor şimdi? Eyşancığım bizi nereden götürüyor?
Kamera daha niye kapanmadı acaba?
Sırf ondan acıktı diye.
<laughs> Çocuklar acıkmıştır değil mi?
Evet, çocuklar acıkmıştı.
Bak ya.
Babadan kalma.
<laughs>
Yaz günü kırk derecede pastırma. Çocukların canı istemiştir. Git şuradan bir kilo pastırma al gel. <laughs> Yaz gününde pastırma ne yapacaksın?
Rahmetli. Rahmet istedi bak şimdi gene.
Yağmurda ya Ahmet.
Hmm.
Allah affetsin.
Küçücük midemde ben acık acıkmadım ben. Azıcık o noodles'tan yedim ya, kuru noodles.
Kuru yemeyeceksin.
Acıkmadım yani öyle o kadar.
Aman aslanım yavaş gel gözünü seveyim.
Oo.
Yok o değil, şimdi otur fren patlar, öndeki arabaya vurur, trafik tıkanır, yemek yemeye gidemeyiz.
Oo.
<laughs>
Ya lütfen. <laughs> Şam ağzı sakın. Sakın. Niye kornayı çalıyor boyuna?
Öndeki Mercedes biraz evvel önümüzden gitti. Arap arkadaşlar.
Ya.
Birisi sağ şeridi kapattı diye girdi, ne yapsın, yolu bulamadı işte.
Belki şaşırmıştır yazık.
Sabırsız kardeşim, otuz saniye yani, otuz saniye sonra zaten öbür lamba yandı.
İşte.
Maalesef bizde var bu.
Bizim ırkımızda var evet.
Yeah.
Bu Avustralyalılarda ben görmedim böyle bir saygısızlık, terbiyesizlik ama bizim ırkımızda var maalesef.
Maalesef bizde var. Türkiye'de de öyleydi. Herkes birbirine hazır yani patlamaya. Sabredemiyoruz maalesef.
E geçen ben yayaya bayana yol verdim diye arkamdan işte korna basıp hareket yapan da Türktü. Düşünebiliyor musun? Terbiyesiz işte. Böyle yağmur yağıyordu. Kadıncağıza ben yol vermiştim.
Üzülüyoruz bunda şimdi, bizim sabır sahibi, bizim böyle hani ne bileyim onlara böyle yol vermek için, bilmem ne için bizim yapmamız gerekirken yabancının bize bunda örnek olması kötü bir şey.
Kötü tabii. Gidiyor neyse yavaş yavaş senin tır.
Bize, aman amcacığım sen git gözünü seveyim, yolu kapatma da.
Sen git, evet evet.
Anam ikincisi geldi, dur birbirinize çarpmayın, yağmur yağıyor, tekerler yağ falan, aman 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 geçti.
Bak ya bak ya bak ya.
Geçti.
Gözümüzün önünden gitsin de.
Git abi git, gözünü seveyim.
<laughs> Ay Allah'ım.
Çocuklar ıslanıyorlardır şimdi.
Çıkmışlar mıdır ki?
Çıktı, yes, dört otuz üç çıktılar. Olacak şimdi mesaj attı, adresi attı zaten.
Tamam. Evet. Toplantıdan çıkıldı. Şimdi nereye gidiyoruz? Yemek yemeye. Yemek.
Hadi yemekçiye gel.
Dün Oğuzhan ısmarlayacaktı yemekleri. Araya kaynattı. Bugün Oğuzhan ısmarlasın bari. Değil mi Ozi? He? Evet, yemeklerimizi de yiyelim. Ondan sonra evimize gidelim. Bugünlük de böyle olsun diyelim. M K S'ye geldik.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.